Kefaret yeni bölümde neler yaşanacak? Öncelikle kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. İşte Kefaret'in yeni bölüm detayları. Dizinin yeni bölümünde Zeynep bir kere daha kızlarından ayrı kalmanın acısını iliklerine kadar hissetmişti. Sinan'ın Sude'nin koruyucu babası olması için Zeynep ile evlenmesi ve çiftliğe yerleşmesi gerekmişti. Arzu Cansu'ya ulaşabilmek amacıyla Ahmet'i baştan çıkarabilmek için her yolu denedi. Ahmet Arzu ile tutkulu bir birlikteliği sürdürürken Meltem kocasının ihanetinin belgelenmesi için bir dedektif tutmuştu. Sinan Cansu'yu kaçırılmadan önceki hayatını hatırlayabilmesi için geçmişinde bir yolculuğa çıkarmaya karar verecek. Ahmet Arzu'nun daha fazla suç bulaşmasını engellemek için Sinan ile işbirliği yapacak. Tuttuğu dedektifin işini iyi yapmadığını düşünen Meltem harekete geçip bütün planları alt üst etti. Meltem boş durmayıp savcılığa sahtekarlık yaparak Sabri'nin mirasına konduğu yönünde bir ihbarda bulundu. Açılan soruşturma nedeniyle bütün paralarını el konan Zeynep zor günler yaşarken Ahmet hasret çeken Cansu ve Arzu'yu gizlice görüştürmeye karar verir. Diyelim ve videomuza burada son verelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.